Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bu açılımımızda sizlerle aklımdaki kişi benimle ilgili hangi önemli kararları aldı diyeceğiz. Bakalım size dair hangi kararları aldı, hangi konularda netlik kazandı, nelerin farkındalığına vardı. Buna dair bir açılım yapalım istiyorum. Her zaman olacağı gibi açılımlarım zaten biliyorsunuz ki sizlere en net cevapları vermesi, en doğru kanaldan en doğru bilgileri aldığımız, netlik kazanacağımız açılımlar olsun istiyorum. Kolektifin en yüksek hayrına niyetlendiğim açılımlardır ve tabii ki kanalımın abonelerine niyetliyimdir. Sizler de niyetlerime dahil olmak, açılımımızda çıkacak tüm güzellikleri sevgili hayatınıza dahil edebilmek için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı beğenip yorumlarınızı iletebilirsiniz. Bu da beni gerçekten çok fazla motive ediyor. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum canlarım. Sizlerle yapmış olduğunuz bir kampanyamız var. Bunun için WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma tarot kampanyası hakkında bilgi almak istiyorum diye yazdığınızda sizlere sırayla dönüş yapılıyor canlarım. Güzel bir kampanyayla güzel bir aya hep beraber girmiş olalım istedim. Evet. Seninle ilgili hangi kararları aldı demeden önce tabii ki ben her zaman olduğu gibi aklınızdaki kişiden bir cümle alarak açılıma başlamak istiyorum. Bakalım şu anda sizlere ne söylemek istermiş? Evet, şu anki cümlesi beni bekle, hayatımı ve kafamı düzelteceğim oldu. Peki o halde sizlerle beraber gündemi diyelim. Gündeminde neler hakimmiş? Bir bakalım gündeminde neler var. Daha sonra da size dair hangi kararları aldı diyeceğiz. Artık şimdi ilk önce canlarım şu var. Olayları artık tarafsız olarak değerlendirmeye başlamış. Yani artık tarafsızlık enerjilerine girdim diyor.
Artık hayatımda kim suçlu, kim haklı veya sürekli kendimi haklı çıkardığım durumlar ve gündemler. Bunlarla ilgili bir tarafsızlık enerjilerindeyim. Bu konuda çok çaba gösterdim açıkçası. Yani sürekli kendimi haklı görüyordum. Sürekli benim dediğim doğru, benim bildiğim haklı. Ben ne diyorsam odur dediğim bir enerjideydim belki. Ama artık bu konuda azmettim ve çabaladım, kazandım. Bakın iki kere algı ve idrak kartı verdi bizlere. Bu konularla ilgili bazı süreçlerini tamamladığını söylüyor. İdraka gelmiş, algılamış, evet fark ettim. Bir şeylere artık olduğu gibi kabullenmeye başladım ve olayları tarafsız olarak değerlendiriyorum. Bu konuda idrak ve aydınlanma yaşıyorum diyor. Ve hani her şeyi artık kaderin müdahalesiydi. İyisiyle kötüsüyle bir şeyler yaşandı, oldu. Şimdi süreç yeni yönde ilerleme. Şimdi süreç yeniden yaratılış oluşturma. Bu konuda da algıya geldim. Bu konuda da bir şeyleri idrak etmeye başladım. Yani yaşadığım her şey, hayatımda olabilen her türlü olumlu veya olumsuz süreç kaderin müdahalesiymiş. Kaderin bize dayattıkları veya yaşattıklarıymış. Bu konuda da artık algılamaya başladım dediği süreci var. Ve sanki yalanlar, maskeler, bir şeyleri gizlemek, olduğu gibi yansıtmamak veya işte durumu kurtarmak için söylenen yalanlar. Bu konuda bir affedilme istiyor. Eğer kendi yalan söylediyse affedilmek, eğer ki etrafındaki insanlar veya sizler ona karşı bir takım yalanlar söylediyseniz bu konuda da bir şeyleri artık içten içe affetmek istediği süreci söz konusu. Hani artık daha sezgisel yaklaşmak, artık daha fevri yaklaşmak yerine ya yalanları sonlandırmak ya da karşımdaki yalan söyleyen insanları daha doğrusu karşıma alarak onlarla teker teker yüzleşmek istiyorum dediği gündemi söz konusu. Ve özellikle maddi telaşiler konusunda genişleme, güzel imkanlar elde etme, refahlama, gerçekten bir genişlik mertebesine erdiğini, artık bir şeyleri bu genişlemeyle beraber kurtarıp geri kazanma mertebesine erdim dediği bir gündemi de söz konusu. Bazen çok çıkmazdayım, gerçekten zor durumdayım. Böyle ellerimi iki yana açtığımda ne yapacağımı bilemiyorum dediğim. Böyle bazen hani sıkıntıdan patlamak üzere olduğum bir sürece giriyorum. Bazen de kader. Çok kaderci bir insan, onu söyleyeyim. Yani bir şeyleri kadere çok bağlayan bir enerji gündeminde hakim şu anda. Kadersel yönünü ağır bastı. Yaşanan her şeye tekrar diyoruz, olumlu veya olumsuz olması kadere bağlıydı. Kaderde yaşadık ama şimdi bu çıkmaz ve zor durumlarımla ilgili doğru kararlar almaya niyetleniyorum dediği bir süreci de var canlarım.
Ve artık diyor hani bu doğru kararlarımı devreye koyduğumda birçok konuda netleşebilirim. Birçok konuda kaderi tekrar oldurabilirim. Kendimi çıkmazda ve zor durumda hissettiğim konularla ilgili kaderimi yeniden yazabilir. Bu konuda bir takım doğru kararlar alabilirim. Çünkü artık bir şeyleri gerçekten kurtarıp geri kazanmak istiyorum. Hem affetmek hem affedilmek istiyorum. Ve bazı konularda artık tarafsızlık mertebesine erdim diyor. Evet, aklınızdaki kişinin gündeminde şu anda bunlar varmış. Peki o halde şunu soralım. Seninle ilgili hangi kararları aldı? Aklındaki, kalbindeki, yüreğindeki o kişi. Seninle ilgili hangi kararları aldı diyelim. Bakalım. Seninle ilgili hangi kararları almış? Öncelikle şunu söylüyor canlarım, ikilemler. Çok ikilemlere düşen, belki de çok zor karar veren bir kişi ise artık bu konuda çabalıyorum diyor. Yani artık ikilemlerimi bitirebilmek için, daha net kararlar alabilecek bir kişi olabilmek için gerçekten çabalıyorum. Aldığım kararlar arasında öncelikle bu var diyor. Çabaya girmek, ikilemleri bitirebilmek, bu sayede hayatında güneş açabileceğine, bu sayede olumlu bir takım süreçlere adım atacağına inandığı süreci söz konusu. Bu yüzden çaba gösteriyorum. İkilemlerimi bitirebilmek için emek, çaba harcıyor ve bir şeylerden artık ödün vermem gerektiğini fark ediyorum diyor.
Artık hani fedakarlık yapmalıyım. Ödün vermeliyim. Çok fazla taviz vermedim. Çok fazla bir şeyler için belki emek ve çaba göstermedim. Sürekli senden ödün bekledim. Sürekli sen çabala, bir şeylerle ilgili sen emek ver, sen bir şeylerin peşinde koş, sen beni elde etmek için uğraş, sen bu ilişkiyi kurtar. Sürekli bunu bekledim belki. Ama artık benim de bazı konularda ödün vermem gerektiğini idrak ettim. Bu sayede aslında güneş açabilecek, belki bu sayede saadet ve huzur içerisinde olabileceğiz. Bununla ilgili bir takım kararlar aldım diyor. Ve benim için bu uzaklaşma, bu gidiş, bu sırt dönme mecburi bir şekildeydi. Seviyor muyum? Hala seviyorum. Hala yoğun duygularım var. Ama iş gel gör ki bu duyguları açığa çıkartmakta zorluk çektiğim. Gel gör ki sana sırt döndüğüm konularda gerçekten mecburi bir gidişin altında kaldım. Şu anda özleyiş içerisindeyim. Şu anda gerçekten hasret içerisindeyim. Senden kavuşmak istiyorum. Sana tekrar bağlanmak istiyorum. Sana tekrar bu sevgiyi sunmak istiyorum. Hoş, belki ilişki içerisinde hiçbir zaman da bu sevgiyi gösteremedim ama her daim benim için değerliydin. Her daim benim için gerçekten çok yoğun duygular beslediğim bir kişiydin. Zaman zaman bir şeylerin altından kalkabileceğime inancımı kaybettiğimde, zaman zaman bir şeyleri yapabilir miyim diye inancımı düşürdüğümde evet sırt dönüp gittim. Ama artık bu konuda da bir rota belirlemem, bu konuda da yönümü çizmem, hedefimi belirleyip bu yönde ilerlemem gerektiğini fark ettim dediği ve bu kararları artık eyleme dökmesi gerektiğini fark ediyor. Bu süreçte çok sıkıntı yarattık diyor. Çok sıkıntılı süreçler yaşattık. Belki kaos yaratacak durumlarla çok karşı karşıya kaldık ve birbirimize can yakıcı sözler çok fazla sarf ettik diyor. Bu benim sırt dönmem, bu benim egom, bu benim bir şeyler için çaba ve emek göstermeyişimden kaynaklıydı. Ama artık bir şeylere daha somut, daha temkinli, yavaş ama kendinden emin adımlarla yürütebileceğimi fark ettim diyor. Biraz daha kararlı olmak her ikimizin hayrına da olacak diyor. Ve artık bu kaosu bitirmek, aramızda oluşan kasırgaları sonlandırmak istiyorum diyor. Çünkü bir şeyleri bitirememek, bir şeyleri kökünden temizleyememek bende üzüntü yarattı. Ben de acı çekmeye kadar gitti. Ve hani benim istediğim bir son değildi ama bir anda kendimi bu noktada, bir anda kendimi bu sürecin tam içinde buldum diyor. Seni kıskanıyorum, seni kimseyle paylaşmak istemiyorum, sana bağımlılığım var, senden kendimi geride duramıyorum, tutamıyorum ve sanırım sana somut bir eylemle gelmeliyim. Bir şeyleri kökünden arındırıp kökünden temizlemeliyim dediği kararları da var canlarım.
Keza yine aynı şekilde sizin ondan somut bir adım beklediğinizi, bazılarınız somut bir adım bekliyor olabilir. Bazılarınız da şu olabilir. Ona maddi manevi çok fazla imkan ve destek sunduğunuzu, her türlü, her fırsatta ondan desteğinizi esirgemediğiniz gibi onun yanında olduğunuzu, o daha çok şehveti, tutkusu, derin güçlü istekleri, coşkusu, ihtirası peşinde koştuğunu, belki bunun yüzünden, bu hissiyatları yüzünden sürekli ikilemlere düştüğünü ve farklı seçenekler, farklı imkanlar değerlendirdiğini. Ama artık bunlar bitti diyor. Bunları mezara gömdük. Bunlar yıkımla sonuçlandı. Bu konuyla ilgili çözüm arayışı içerisindeyim. O anahtara sahibim ve gerçekten bir şeyleri çözüme götüreceğim diyor. Yani artık ihtiraslarımın peşinde koşmayacağım. Artık senin benim için verdiğin çabaları görmezden gelmeyeceğim. Veya artık senin benim yanımda her daim maddi manevi destek gösterdiğin süreçlere es geçmeyeceğim. Bu konularda bir netlik kazanacağım ve evet, bir devri kapatarak, olumsuz bir devri kapatarak olumlu bir devir açacağım. Çünkü bunlara dair bir pişmanlık içerisindeyim. Pişmanlık, üzüntü, mahcubiyet karışımı bir duygu karmaşası içerisindeyim diyor. Geçmişte sana davrandığım bir davranış veya eylemden gerçekten pişmanım. Hem pişmanım, hem üzüntü içerisindeyim, hem acı çekiyorum dedi canlarım. Artık bu konuda hani elini kolunu bağlamak yerine daha çok keyif alalım. Daha çocuksal masumiyet enerjilerine girelim. Daha çok nasıl diyelim, o saf, temiz enerjileri gündemimize çekelim ve daha keyifli dönemlere imza atalım. Daha keyifli vakitler geçirelim istiyorum dediği bir süreci de var. Ve hani aldığı kararlarda şu da var. Artık barışalım. Barıştığımız gibi de eşimizle, dostumuzla veya aile bireylerimizle bu durumu paylaşalım. Küçük kendi aramızda bir kutlama yaparak artık bunu çevremizde duyuralım istiyorum. Evet, bazı süreçler gecikti, bazı süreçler yavaşladı veya bazı süreçlerde karanlık döngülere girdik. Ama bir şeyleri somut bir eylemle sana sunabilmek için temkinliyim. Ne istediğimi biliyorum ve atacağım adımlardan da eminim diyor. Evet. Aldığı kararlarda şu anda bunlar varmış. Peki o halde bir de şunu soralım. Bu kararları aldın da bu kararlar seni hangi yönde eylemselliğe götürecek? Bir de bize bunu söyle bakalım. Kararlarında bunlar var. Peki bu kararlar seni eylemsellik olarak nasıl süreçlerin içine itecek? Bir de söyle bakalım.
Bakın bir affetmek kartı yine burada bize verdi. Bakalım aldığı bu kararlar onun eylemsellik yönünde hangi adımları atmasına vesile olacak? Peki bir kere ani bir şekilde haber göndereceğim diyor. Sana doğrudan iletişimle geleceğim. Sana doğru artık hızlı şekilde ilerleyip hedefe hızlıca ulaşmak istediğim gündemlerim ve süreçlerim var diyor. Özellikle duygularımı gizlemiştim ya, işte senden bu konuda doğrudan iletişim kurmak istiyorum. Bakın aldığı kararlarda bunlar var. Eyleme dökmekte bu var. Gizlediği duyguları doğrudan bir şekilde sana sunmak istiyorum. Doğrudan bir şekilde sana göstermek istiyorum. Artık bazı şeyleri senden gizleyip sakınmak veya saklamak istemiyorum diyor. Eğer ki aranıza üçüncü kişiler girdiyse artık bu konuda bir netlik kazandığını, bunları hayatından teker teker çıkardığını, üçüncü kişilerin evet varlığı belki vardı aramızda ama ben bunlarla ilgili teker teker uzaklaşıyorum. Hayatımdan teker teker çıkarıyorum ve bunu sana ileteceğim dediği bir kararı var. Ve sanki kendi kabuğuna çekilmiş. Çünkü çok fazla öfke patlamaları yaşıyordum. Evet, aldığım kararlarda kendi kabuğuma çekilerek, dinlenerek, yenilenerek ayağa kalkmak var. Ve bu süreçte seni gerçekten hazine gibi değerli ve kıymetli gördüğüm süreçlerim var. Ve beni affetmek için, beni affedebilmen için hırs yaptım. Esaret içerisindeyim. Gerçekten engeller olduğunu, aramızda bir takım esaretler olduğunu ama affedebilmen için de gereken hırsı yaptığımı ve beni affedebilmen için hani kapıdan kovsam bacadan girerim mantığı var burada biraz. Bu konuda hırs yaptım. Kesinlikle beni affetmelisin. Kesinlikle aramızdaki süreç tamamlanmalı dediği gündemi söz konusu. Evet, bu ilişkiyi karmaşa içerisinde ben götürdüm. Labirentlere ben soktum. Sürekli duvara tosladık. Sürekli bir adım ileriye gitmedik. Oysa bu ilişkide kendini feda eden kişi sendin. Ben buna dair suçluluk duygusu içerisindeyim zaten. Hata yaptım, gerçekleri göremedim, fark edemedim. Sürekli yanlış seçimler. Bakın çok yanlış seçimler var burada. Sürekli yanlış seçimler yaptım. Sen belki beni kıskandın ve paylaşmak istemedin. Bu da bizi labirente sürükledi. Ama artık gerçekten aldığım kararlar doğrultusunda eylemselliğim sana var. İletişimim sana var ve bazı konularda beni affedebilmen için hırs yapıp senin karşına çıkmayı düşünüyorum diyor. Evet, biraz yalnız kalmaya ihtiyacım vardı. Çok aşk acısı çekiyordum. Açıkçası benden gittin, gideni de bekledim diyor. Umut ettim gelirsin diye.
Ama artık karanlığın ardından güneş doğacak. Eşitlenip dengeye geleceğiz ve dengeyi, uyumu yakalayacağız senden. Birbirimizin arasındaki dengeyi ve uyumu tekrar yakalayabileceğiz diyor. Ve senden artık gerçekten eskiyi unutup yeni yöne bakmak istiyorum diyor. Evet, aldığı kararları eylemselliğe de bu şekilde dökecekmiş canlarım. Peki o halde meleklerinizden bir mesaj alalım. Meleklerinizden bir mesaj. Dans ederek, kendine iyi bakarak ve ilahiliğini takdir ederek içindeki tanrıçayı uyandır. Girdiğin her ortamda dikkat çekiyorsun, çok güzelsin ve bunu uyandır diyor melekleriniz. Peki günün olumlama mesajı diyelim. Kontrol edemediğim şeyler için endişelenmeyeceğim dedi. Kontrol edemediğim şeyler için endişelenmeyeceğim. Sanırım bir önceki açılımımızda da bu çıkmıştı. Demek ki gerçekten bugün bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Evet canlarım, aldık, kabul ettik. Öyle de oldu diyelim. Tarot kampanyamız için WhatsApp numaramız 534 062 53 0. Buradan bizlere WhatsApp'tan asistanıma yazarak randevunuzu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, emeğime saygı duymayı, aramızdaki alma verme dengesini korumayı unutmayalım. Sizleri seviyorum. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.